Gel, bin bozkurtumla oraya geleyim. İnanıyorum ki arkana bakmadan Kasımpaşa'ya kadar kaçacaksın. Çünkü niye kaçacaksın biliyor musun Sayın Başbakan, Sayın Bakanlar? Yüreğiniz varsa mecliste konuşmalarınızı ikide üzerinde şu Samsun meydanında yap bakalım nasıl olacak? Böyle yapıyor, el böyle. Nasıl ama bir şey söyleyeyim mi? Devlet Bahçeli, neden Türklükten kaçıyorsun? Neden ne mutlu Türk'üm demekten bu kadar utanıyorsun?
Alo.
Bu Türklük sana ne yaptı?
He, çarşıdayım.
Hangi gözünü boyadı?
Kahvenin kasaba önündeyim.
Aslında senin giydiğin o takım elbiseler aslında seni ayakta tutan değildir. Senin çevrendeki yandaşların, taşeronluğunu yaptığın hortumcular da senden yana değildir. Gel bu sefer hidayete kavuş. Gel bu sefer namertlikten kurtul. Sayın Başbakan, Sayın Bakanlar, Samsun yeter, dur ve git diyor artık diyor.
Hak ettin abi.
Aziz Samsunlular, size öyle bir soru soracağım ki, sorayım ki Başbakan ve yandaşları bu gece uykularını kaçırsın. Öyle bir soruma cevap verin ki kandil çeteleri fare deliğine girecek delik arasın. Şimdi soruyorum.
Tamam.
Ya gülmeyin ya.
<laughs> Veysel'e gülüyor biz ya.
Ve şimdi soruyorum. Bu Başbakan Erdoğan'ın durmak yok, yola devam deyişine kapanıp onu üçüncü defa hop eş başkanı yapacak mısınız? Tabi buradaki sloganlar hayır. Peki beraber yürüdük. Biz bu Santalan ve Santalan Türkçükleri şarkılarına inanacak mısınız? Tabii slogan hayır. Peki bu Başbakan Erdoğan'ın İmralı'yla görüşmelerini, siyaseti İmralı'ya taşımasını affedecek misiniz?
Hayır diyor.
Sineye çekecek misiniz?
Hayır.
Samsun hep hayır dedi, hep milliyetçiliğe ve MHP'ye destek çıktı.
Samsun her zaman ayaktaydı, şimdi de ayakta kalacaktır.
Konuşma yapıyor abi, konuşma.
Başbakan Erdoğan Samsun'u dinlemelidir. Başbakan Erdoğan bir an önce AKP zihniyetinden kurtulmalıdır. Bu Başbakan Erdoğan'ı zapturapt altına alınması lazım. Gidişatı hayırlı değil. Başbakan Erdoğan artık yorulmuştur, yıpranmıştır. Tekrar iktidar olmasının bir tek ısrarlı yönü var. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın kimyası bozulmuş, ruh dengesi sarsılmış. Çünkü korku bacaklarını sarmış. İktidar olmazsam beni MHP'liler yüce divana gönderir diye eli ayağı titrer hale gelmiştir. Bozkurt'un nefesi Recep Tayyip Erdoğan'ın ensesinde dolaşıyor. Hiç çekinmeyin, hiç arlanmayın, hiç gözünlük durmayın. Allah'ın izniyle AKP zihniyetini Milliyetçi Hareket Partisi tek başına yenecektir. Gelin bu sefa MHP'ye sahip çıkın. Gelin bu defa Türklüğe sahip çıkın. Sizleri bir kez daha MHP'nin iktidar yürüyüşüne davet ediyorum.
Göreyim doğru mu?
Sizleri ne? Kim yoruldu?
Bak abi, Ferhat Günaydın şeyin belediye başkanı adayı Samsun'un.
Şeye
Bunun kadar konuşamaz.
Evet. Konuşamıyoruz abi.
Konuşamaz.